Lay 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 la lay lay la la lay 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 la la la. İyi akşamlar. Geçiyordum, uğradım. Sevgili takipçilerim, TikTok selamıdır bu TikTok. Saat 9'a çeyrek var. Bugün saat 19.30'daki yayınımda bir saat boyunca benle olan, kendini rahatlatan, beni rahatlatan tüm izleyenlerime teşekkür ederim. Tüm dostlarıma. İyi ki varsınız. Bu aralar yalnız takılıyorum çünkü mekanımda. Gerçekten sizlerle etkileşimde olmak güzel oluyor. Teşekkür ederim. Hani bazen de benim sert sözlerime de tahammül ettiğiniz için belki on çaktırmadan eğleniyorsunuz o sırada. Yine teşekkür ederim. Herkese iyi bir cumartesi akşamı diliyorum. Filmleriniz bol olsun akşam, bol olsun. Öpücükler gıgıdan.